Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla beraber V2 yapacağız bunu. Biz videodan önce yapmıştık biraz. Normalde F yok, merhaba yazdı. Bir dakika. Şu an dans komutunu kullanacağım. Tamam. Arkadaşlar başladık şu an. Buz V2 yapacağız. Şöyle göstereyim bakın. V2 birinci skill böyle oluyor. Bir de F geliyor V2 yapınca. F de böyle oluyor. Şimdi başlayacağız. Arkadaşımız açacak. Şimdi. Aa, light verecekti arkadaşlar. Hatırlatayım. Light, ovalak. Store'layalım hemen. Store'da yoktu. Neyse arkadaşlar. Raid'e geçiyoruz şimdi. Mikrofonum yok. Ses çok çıkmıyor. Özür dilerim. Bağırırsam şimdi gece zaten. Hadi kanka. Oyunda biraz lag var. Aha. Geldi. Şarkıyı açacağım ya, böyle çok sade oluyor. Neyse gittik geldik. Arkadaşlar arkadaşım yapacak. Ama videoda olduğumuz için ben de yapacağım. Vallahi arkadaşım yapıyor. Arkadaşlar başladık. Ana ben dalmasam mı? Bayağı vuruyor bunlar çünkü. Şöyle buz kuşunu attım. Ha. İşte lagın devreye girdiği yerler. Kaç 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 kullanamıyorum da. Bayağı vuruyor arkadaşlar bu arada. <laughs> Bence light. Yani bence light V2'den daha iyi buz V2. Aha, birinci ada bitti arkadaşlar, gidiyoruz. Benim arkadaşım daha çok yapıyor çünkü bu da ve herhalde kılıç statı max arkadaşlar. Kılıcı max. Bir de Rengoku var. Bende de var Rengoku. Çıkardık ikimiz de boss'tan. O üçüncü deniz, ben ikinci denizim. Yani o SA3, ben SA2'yim. Geldik. Ben bayağı beğeniyorum şu an yani. Buz pateni olsun, Z olsun, hepsini beğendim. Ah işte lag ya. Abi lagdan oynayamıyoruz. Aha. Benim arkadaşım direkt tek atıyor zaten. İki vuruşta yok oluyor. Arkadaşım vuruyor, 2 saniyede bitiyor. Bir tek boss bir tık sürüyor. Aha. Abi internet işte. Dur, bunlardan nefret ediyorum. Bir dakika düzeltelim şöyle arkadaşlar. Tamam, düzeldi. Böyle oynayacağız. Aha. Bak nasıl geliyor, nasıl geliyor. Gel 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 gel. Hoppala.
Hop, bom. Bir de bunu ne attım? Ah. <laughs> Bizimki bu da olduğu için zaten sınırsız vurabiliyor. Nerede olursa olsun vuruyor. Bizimki bu da sonuçta. Gidelim hemen. Bu arada aşırı hızlı. F geliyor. Normalde F yok sizde. Direkt suda yürüme var. Suda yürümeniz gitmiyor ama F geliyor. Ama 2000 fragment istiyor işte. Bayağı istiyor. 3 dakika oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bazen fragment yetmeyebiliyor. Daha geçen yetmedi. Bu arada bayağı bir vuruyoruz. Yani öyle böyle değil, bayağı. Bir tane bunu attım. Tek yiyor. Bayağı da vuruyoruz. Tabii bence bunlar raid diye kolay da. Zaten benim arkadaşım da tek atıyor. Ama ben niye auramı açmadım? O niye aura? Değil. Diğer auradan. Celestial aura. İşte ne deniyorsa artık. Bu arada bayağı bir fragment <laughs> istiyor. V2 yapmak zaten. Arkadaşım direkt geliyor, tek atıyor. Aha. Ada 4 orada. Değil. Ada 4 daha gelmedi. Bu Ada 3 niye bitmiyor? Şimdi Ada 3 niye bitmiyor? Ha, biraz da biz de vuralım. Bütün hepsini ıskalıyorum çünkü buzu daha yeni kullanmaya başladım. Hangi ada? Aha şurada ada. Yardım. Alice var zaten, vuramıyor. Ali dediğim yani takım şeyi. Lan aha burada gelmiş. Tak şöyle. Ha, dondurdum. Sen de bundan tamam. Ki yetişmiyor. Benim arkadaşım tek atıyor zaten. Arkadaşlar o kadar uzağa işin yok ki siz bakın 7000 metre diyor şu an benim yapacağım görev. Ama buradan o görev yerine gidebilirim. Tabii ne kadar enerji harcarım orasını siz düşünün. Çünkü hesaplayamayacağım kadar enerji harcayacağım oraya gitmek için. Ama bu arada bu bayağı iyi arkadaşlar. Diğer videonun konusu da şey olur. Trade yaparak, yani takas yaparak Mythical Fruit almaya çalışıyorum. Bende var tabii Mythical Fruit ama olsun, ikincisi de olsun. Evet, benim şu ana kadar en çok şey şu Z hoşuma gitti. Tabii diğer skill'leri yapmadım ama şey olabilir. Ve geldik son boss'a. Uçuyoruz zaten biz direkt. Ve enerjim bitti. Enerji bitince de öyle yere çakılıyorsunuz. Şey diyor. Arkadaşlar bence gayet Raid gayet iyi gidiyor. Lan, ben niye nereye gidiyorum ben?
Arkadaşlar bu arada gayet iyi gidiyoruz. Yani AC'yi de AC arkadaşlar bu. Oyundaki adı AC, YouTube'daki adını <laughs> bilmiyorum. Sorarım videodan sonra. Hop tak. Şöyle bir tane de bundan attım. Bayağı da vuruyor. Aha yine mi gitti? Geldi. Boss'u öldüreceğiz, bir de yandaki NPC'leri öldürünce bitiyor. Yollarım ben yine hortumlarımı. Ölsene. Öl artık. Ölmüyor. Hocam hile var. Öldü. <laughs> Aha. Gidiyoruz. Geldik. Şimdi ez yazmaya <laughs> doyamıyor. Bizimki zaten. Şöyle X geldi. Bakalım X nasıl? 25'e düştü. Oo, bayağı iyi arkadaşlar. Bayağı iyi arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Ben araya gidip geliyorum. Arkadaşlar bu arada arkadaşım da Ice yedi. <laughs> Gerçekten kendisi de bayağı hem de Ice V2. Ama şöyle bir sorunumuz var. Benim fragmentim 500 ve 4000 fragment falan istiyor V2 yapmak. Arkadaşlar. Ve ben o yüzden fragment kasıp geliyorum. Arkadaşlar V2 yapamadık çünkü arkadaşım biliyorsunuz ki Ice yedi. Bizimkileri de öldürdü. Arkadaşlar tamam mı? Şimdi biz yapamadık. Fragment de yok. Yusuf da gitti. Yusuf'ta şey vardı. Arkadaşlar. Bu da vardı. Bu da sayesinde rahatça yapıyorduk. Şimdi yapamayacağız. Video kısa sürdü. <laughs> O da yapmaya çalışıyor işte. Arkadaşlar. Video kısa sürdü bayağı. 8 dakika oldu hatta. Aşırı kısa. Arkadaşlar. Ben part 2'sini yapacağım. Onda Yusuf da olacak. Beraber yapacağız. V2. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.